Otomobil dünyasında çeşitli ekoller var. Bunlar otomobil tarihinin başından beri belli ülkelerin kendi içlerinde geliştirdiği otomobil kültürleriyle ilgili. Örneğin Amerikan otomobilleri, Alman, İngiliz, Fransız ya da İtalyan. Ama aynı zamanda bir ekol daha var. Japon ekolü. Japonlar otomobil sektörüne aslında hem Avrupa hem de Amerika'dan çok daha geç girdiler. bin dokuz yüz otuzlarda sadece motosiklet veya ticari araç üretirken otuzlardan sonra otomobil dünyasına adım attılar. Bunlardan bir tanesi çok daha geç bu sahneye girdi. bin dokuz yüz altmışlarda Mazda ilk defa motosikletten ve hafif ticari araçlardan sonra otomobil sektörüne adım attı. Ve ilginç bir şekilde diğer tüm Japon otomobillerinden neredeyse farklı bir yol izledi. Örneğin Wankel motoru sadece Mazda kullanmaya devam eden markalardan biri olarak kaldı. Yani Mazda geleneklerine bağlı ama farklı olmayı isteyen bir marka. Eğer doksanlı ve iki binli yıllara bakarsanız Mazda'nın biraz sönükleştiğini göreceksiniz. Özellikle doksanların ikinci yarısından sonra. Ama iki binlerde bu, e, iyice belirgin hale geldi. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada. Ancak Mazda Ford'la olan ortaklığını bitirdikten sonra markayı tekrar baştan inşa etmeye başladı ve ilk örneğini C X beş'te yaşamıştık. Şimdi yanımda bu yeniden inşa hareketinin üçüncü adımı olan Mazda üç var. Her zaman olduğu gibi tasarımdan başlayacağım ama bu tasarım gerçekten diğerlerinden çok farklı bir temele dayanıyor. Evet, otomobil firmaları belli dönemlerde sadece bir model ya da birkaç modeli yeniden tasarlayıp yeni bir tasarım dili oluşturur ve bununla birlikte de deveran devam eder. Ancak Mazda'da markayı yeniden inşa etme aşamasında çok önemli değişiklikler yapıldı. Burada tüm bu değişikliklere Skyactiv adı verildi. Elbette tasarım hariç, tasarımın adı Kodo. Kodo tasarımı C X beş'te karşımıza çıktı ama Mazda altı ve Mazda üçte iyice olgunlaştı. İşte bu olgunlaşmış tasarımda çok belirgin bazı özellikler var. Örneğin hemen bu aşağıda gördüğünüz altıgen ızgara. Bu son derece büyük altıgen ızgara hem dik yapısı hem de yüksek yapısıyla yaya koruma kurallarına da uyum gösteriyor. Bu karakteristik özellikten sonra ikinci karakteristik özellik olarak da far yapısını gösterebiliriz. Izgaradan son derece geriye yerleştirilmiş çekik farlar artık tüm Mazda modellerinde karşımıza çıkıyor. Ve genel olarak bakıldığında da nedense bende bir İtalyan otomobili hissi uyandırıyor. Bence bu anlamda da bir Japon ekolü otomobil eğer kendini İtalyan gibi hissettirebiliyorsa iyi yolda demektir. Mazda üç iki versiyonla üretiliyor. Biri hatchback, biri sedan. Ve bizim kullandığımız hatchback. Bu otomobilin uzunluğu dört bin dört yüz altmış beş milimetre. Aks mesafesi ise iki bin yedi yüz milimetre. Bu açıdan bakıldığında Modern kompakt hatchback'lerin ortalama uzunluklarından bahsediyoruz. Peki ya tasarım? Tasarım özellikle burun yapısında kendini iyice hissettiriyor. Yani Mazda tasarımcıları ağırlıklı olarak burun yapısına sanki odaklanmışlar, bütün karakteri buraya yüklemişler gibi görünüyor. Sadece önden değil, profilden bakıldığında da burnun uzun yapısı bana biraz Roadster'leri hatırlattı ki Mazda zaten M X beş ile Roadster dünyasının en önemli markalarından bir tanesi. Ve buradaki bu kıvrımlı çizgiler hem ışık oyunları yapılmasını sağlıyor hem de otomobili bir kompakt hatchback aile otomobili gibi değil, bir spor otomobili gibi gösteriyor. Ortaya doğru geldiğimizde de yine bu çizgiler kendini hissettiriyor. Örneğin hemen ön taraftan başlayıp dikiz aynasının altından geçen omuz çizgisi haline gelmeden yok olan çizgi. Çünkü omuz çizgisi için burada ayrı bir bombeli çizgi yaratılmış ve hafif de olsa bir kalça formu ortaya çıkarılmış. Bunun dışında geriye doğru daralan camlar elbette kupevari tasarım yaratmanın en pratik yollarından biri. Mazda üçün arka tasarımında ise önemli olan üç tane öğe var. Bunlardan bir tanesi elbette arka spoiler. Ama bence daha da önemlisi olan farlara benzer şekilde çekik ve uzun olan stop lambaları. Alt tarafta ise iki renkli yapılmış olan tampon işi biraz daha sportifleştiriyor. Fakat genel olarak bakıldığında Avrupalı genç kullanıcılara hitap eden bir otomobil tasarımıyla karşı karşıya olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Aile otomobili ise eğer bagaja da ihtiyacınız var. Mazda üç hatchback'in bagaj hacmi üç yüz altmış dört litre ve içerisinin kareye yakın bir forma sahip olması ve yükleme eşiğinin de çok yukarıda olmaması kullanışlılığı arttırıyor. Tabii arka koltukları asimetrik olarak katlayarak bu hacmi büyütmek mümkün. Gelelim Mazda üçün iç mekanına. Burada da her şey yeni. Yani eski nesilden taşınmış çok az öğeyle karşılaşıyoruz ki bazı markalar bazı düğmeleri ya da bazı ışıklı işaretleri otuz yıldan beri hiç değiştirmeden kullanıyor. Şaşırtıcı değil ama genel tasarıma bakacak olursak özellikle sürücünün karşısındaki bölüm diğer kesime göre daha özenli çalışılmış gibi hissettiriyor. Bu yüzden önce buradan başlamak istiyorum. Direksiyon simidine bakıldığında hem büyüklük hem de ele oturma anlamında çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ve üç kollu olan direksiyon tasarımında biraz fazla düğme kullanılmış ki biliyorsunuz ben bu kadar fazla düğmeden hoşlanmıyorum. Ancak ilginç olan şu, direksiyon göbeği ve hemen iki yandaki kolların tasarımı birebir gösterge tablosuna da yansıtılmış. Yani gösterge tablosunun tasarımıyla direksiyon tam bir paralellik arz ediyor ki bence çok ince bir düşünce. Mazda Dış tasarımda anlattığım gibi eskisine göre çok daha sportif bir havaya bürünmüş tasarımıyla ön plana çıkmaya çalışıyor. İçeride de benzer bir uygulama görüyoruz. Özellikle de gösterge tablosunda. Ortada tek bir yuvarlak gösterge var ve burada motor devrini görüyoruz. Aynı süper spor otomobillerde olduğu gibi. Bunun alt tarafındaki dijital ekranda ise hızı izleyebiliyorsunuz. İki taraftaki, yani direksiyon göbeğindeki bölümlerde ise sağda yol bilgisayarı verileriyle yakıt tankı, sol tarafta ise kilometre bilgileriyle otomatik şanzımanın konum bilgisi yer alıyor. Son derece basit, anlaşılır ve şık görünen bir tasarım. Gelelim orta konsola. Burada son dönemin modası karşımıza çıkıyor. Ekran, üstelik renkli ve büyük. Ancak bazı markalar bu ekranı orta konsolun ortasına yerleştirmek yerine sürücünün göz hizasına daha yakın olduğu için orta konsolun üst kısmına yönlendiriyorlar. Ancak elbette buradan oraya uzanmak zor. Bu yüzden de vites kolunun hemen arkasında bir merkezi kumanda var. Bu merkezi kumandalar iki binli yılların başında B M W yedi serisinde ilk defa kullanılmış ve iDrive adını taşıyan bu sistem önce çok beğenilmemişti çünkü gerçekten kullanması zordu. Ancak gittikçe bu sistemi basitleştirmek ve kullanımını kolaylaştırmak için mühendisler çalışmalar yaparak bugün gelinen noktada artık işimizi gerçekten kolay yapar hale gelmemizi sağladılar. Nasıl mı? Çok basit. Bu merkezi kumandanın etrafında beş tane düğme var. E o zaman tek bir kumandadan bu işi yapmıyoruz diyebilirsiniz ama bu kısa yollar sayesinde gözünüzü yoldan ayırmadan belirli en azından müzik sistemi, navigasyon gibi sistemlere ulaşmanız kolaylaştı. Bunun yanı sıra özellikle sağda oturan yolcunun da müzik sisteminin sesine müdahale edebilmesi için ekstra bir düğme kullanılmış. Bazıları bunu anlamsız bulabilir ama direksiyondaki ses kumandasıyla eğer sürücü bir şeyleri değiştirmezse yandaki yolcu bunu rahatlıkla yapabilir. Üstelik orta konsola uzanmadan. Zaten orta konsolda da müzik sistemiyle ilgili C D girişi dışında hiçbir şey yok. Genel olarak bakıldığında Mazda'nın orta konsolu oldukça sade duruyor. Özellikle de sürücü tarafı ve dış tasarımla kıyaslandığında. Havalandırma ızgaralarının altında koltuk ısıtma düğmeleriyle birlikte park sensörlerini devreden çıkartan düğme var ve hemen altında ise son derece büyük düğmeler sayesinde çok kolay kullanılan elektronik klima sistemi. Vites kolunun ön tarafında ve hemen arka tarafında bardaklık ve eşya gözleri var. Bunlarda sıkıntı yok. Üstelik hemen kol dayanağının altı da hemen hemen her otomobilde olduğu gibi eşya gözü. Ancak kapı içindeki bölümler oldukça küçük. Yani buradaki eşya gözleri çok kullanışlı değil. Ve bence Mazda üçün iç mekanındaki en önemli numaralardan bir tanesi gösterge tablosunun arka tarafından açılan Head-Up Display. Head-Up Display'de son derece önemli olan veriler sürücünün tam göz hizasında yansıtılıyor. Böylece sürücü örneğin hız gibi ya da öndeki araçla olan mesafe gibi bir takım bilgileri gözünü yoldan ayırmadan izleyebiliyor. İç mekana gelince sonuç itibariyle kağıt üzerinde bile iki bin yedi yüz milimetrelik aks mesafesi En azından bu sınıf için geniş bir iç mekan vaat ediyor. Zaten önde ve arkada oturduğunuzda da bu farkı hissedeceksiniz. Yani Mazda üç içeride beş yolcusuna da en azından beşincisi çocuk ya da kısa boylu olmak kaydıyla evet geniş bir yaşam alanı sunuyor. Baş mesafesi konusunda da arkada alçalan tavanın getirdiği bir klostrofobik durum olsa da sıkıntı çok fazla değil. Görüş alanları ise önde ve yanda pek sorunlu değil. Ama arkada eğimli olan arka cam nedeniyle görüş biraz kısıtlı kalıyor. Üstelik arkada eğer birileri oturursa neredeyse görüş sıfıra iniyor. Özellikle seksenli yıllardan itibaren Avrupa pazarında ve daha sonrasında Türkiye pazarında da kendini gösteren Mazda, özellikle işçilik ve malzeme kalitesinin yanı sıra hem donanım hem de az bozulma özelliğiyle ön plana çıkan bir markaydı ki günümüzde de yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. Mazda üçte de malzeme kalitesi ve işçilik kalitesi Avrupalılardan aşağı kalmıyor. Gelelim Mazda üçün sürüş izlenimlerine. Öncelikle Mazda'nın Skyactiv teknolojisinden biraz bahsetmek gerekiyor. Çünkü Skyactiv denildiğinde nedense herkesin aklına ilk önce motor geliyor. Halbuki Mazda'nın Skyactiv paketi içerisinde şasiden süspansiyona, karoser yapısına, motorlara ve şanzımana kadar bütün komponentler dahil. Ve daha önce söylediğim gibi Mazda markasını yeniden yapılandırırken tepeden tırnağa her şeyi yenilemiş durumda. Önce motorla başlayalım çünkü teknik açıdan bakıldığında son derece önemli bir özellik var. Şu anda kullandığım Mazda üçte bir buçuk litrelik Skyactiv benzinli motor bulunuyor. Ve Skyactiv benzinli motorların sıkıştırma oranı on dörde bir. Peki bu ne anlam ifade ediyor diyebilirsiniz. Eğer birazcık işin tekniğine meraklıysanız ve kataloglardaki verilerde sıkıştırma oranlarına bakıyorsanız ne demek isteyeceğimi hemen anlayacaksınız. Sıkıştırma oranı bir pistonlu motorda pistonun en alt noktadan en üst noktaya kadar hava yakıt karışımını kaç oranda sıkıştırdığını söyler. Yani hava yakıt karışımı silindire sevk edildiğinde, yani piston en alt noktadayken en üst noktaya kadar örneğin ona bir ise sıkıştırma oranı on birimken bir birime sıkıştırır ve bu aşamada da buji ateşleme yaparak yanmayı gerçekleştirir. Ve bu aşamada sıkıştırma oranını belirleyen önemli unsurlar var elbette. Örneğin enjeksiyonun kalitesi, örneğin yanma odasının tasarımı gibi. Ama asıl önemli olan kullanılan benzinin sıkıştırmaya karşı olan direnci.
Şimdi benzinlerde oktan sayıları söz konusu ve genelde birçok kullanıcı oktan sayılarının performansla ilgili olduğunu düşünüyor. Halbuki oktan sayısı, yani örneğin doksan beş oktan, o benzinin sıkıştırılmaya karşı olan direnci ya da diğer bir deyişle sıkıştırılma esnasında kendi kendine patlama noktasını gösteriyor. Yani buji ateşlemesi olmadan. Ve oktan sayısı arttıkça benzinin sıkıştırılabilme kabiliyeti artıyor. Yani daha yüksek sıkıştırma oranlarına kadar direnebiliyor patlamadan. Ve Mazda Skyactiv motoru yapıncaya kadar hiçbir seri üretim benzinli motor on dörde bir sıkıştırma oranıyla çalışmadı. Aslına bakılırsa günümüzde de bu oranı aşan sadece bir tane motor var. Bu da Ferrari'de ve sınırlı sayıda üretiliyor. Üstelik bu açıdan bakıldığında Ferrari'de kullanılan yakıtın daha yüksek oktanlı olması da tavsiye ediliyor. Yani doksan beş oktan kullanan on dörde bir sıkıştırma oranlı başka bir motor yok. Peki bu ne sağlıyor? Sıkıştırma oranı arttıkça motorun performansı artıyor ama yakıt tüketimi de düşüyor. Yani termal verimlilik arttırılmış oluyor. Peki bu bir buçuk litrelik motorda on dörde bir sıkıştırma oranı bize ne sağlıyor? Açıkçası tek başına on dörde bir oran bir işe yaramıyor. Bununla birlikte daha yüksek performans ve alt devirlerde daha iyi çekiş için eskiden yarış otomobillerinde sadece kullanılan ve emisyon normları sıkılaştırıldıkça otomobil firmalarının uzak durduğu headers adı verilen dört, iki ve teke düşen bir egzoz manifold sistemi kullanılıyor. Bu gerçekten önemli çünkü bu sistemi kullanıp Euro altı emisyonlarına uyum sağlayan başka motor yok. Yani Mazda mühendisleri gerçekten de işin her açıdan en zorunu denemiş. Türkiye'de geçerli vergi kuralları gereği bir buçuk litrelik motor elbette avantajlı. Aslına bakılırsa Avrupa'da bir buçuk litre yüz yirmi beygir gücünde bir motor yok. Evet, bu motor yüz yirmi beygir güç üretiyor. Maksimum torku da atmosferik motorlar için artık çok alışıldık olan yüz elli Newton metre. Peki bu kadar yüksek sıkıştırma oranı, özel egzoz manifoldu vesaire sadece bu kadar mı güç üretmek için yeterli? Elbette burada uzun süre dayanım ve yakıt tüketimini göz ardı etmemek gerekiyor. Bu motor eğer sesini dinleyecek olursanız ki headers denilen egzoz manifoldlarında özellikle ilk çalıştırmalarda ve alt devirlerde hoş bir sportif ses olur. Gerçekten canlı. Ama elbette yüz elli Newton metrelik torkun yine benzer hacimlerdeki turbo beslemeli motorlarla baş etmesi mümkün değil. Bu açıdan hemen bu ayrımı yapmak gerekiyor. Eğer siz Alt devirde çok yüksek tork üreten, turbo beslemeli motorlu bir otomobil düşünüyorsanız Mazda üç asla size göre değil. Buna karşılık düşük yakıt tüketen ve genel olarak bakıldığında çekiş gücü motor bandına, yani devir bandına iyi dağıtılmış bir motor bana yeter diyorsanız o zaman bu motor sizi mutlaka mutlu edecek. Gelelim şanzımana. Burada altı ileri vitesli bir otomatik şanzıman var ve son dönemin son derece trend otomatik şanzımanlarından değil, yani çift kavramalı değil. Geleneksel tork konvertörlü bir şanzımanımız var. Fakat Mazda mühendisleri ilginç bir uygulama yapmış. Uygulamadan kastım elbette yazılım ve iç yapı ile ilgili. Burada ilk üç vites daha çok tork konvertörlü şanzımanlar gibi çalışıyor. Yani biraz daha yumuşak ve vites geçişlerini biraz hissettiriyor. Ancak dört, beş ve altıncı viteslerde iş çok daha hızlı. Hatta bazı çift kavramalı şanzımanlardan daha hızlı vites değiştiriliyor. Peki bu ne sağlıyor? Çift kavramalı otomatik şanzımanlar biliyorsunuz sıkışık trafikte ve küçük gaz hareketiyle yapılan manevralarda titreşime sebep oluyor. İşte bu şanzımanda bu titreşim yok. Bunun yerine çok daha yumuşak kalkışlar var. Ama performanslı kullanımlarda, yani dört, beş ve altıncı vitesleri kullandığınız durumlarda her şey son derece hızlı gerçekleşiyor. Tabi bu arada otomatik şanzımana direksiyon simidi arkasındaki kulakçıklardan müdahale etmek de kullanım keyfini arttıran bir etken ki bence artık bütün modern otomobillerde olması gereken bir donanım. Gelelim şasiye. Sonuç olarak Mazda bu otomobille Avrupa pazarında son derece güçlü olan kompakt hatchback sınıfında iyi bir pay almak istiyor. Ve bunun için de Avrupa pazarının en güçlüleriyle rekabet etmek zorunda. Ve bildiğiniz gibi özellikle Alman otomobilleri bu anlamda şu anda lider durumda ve en önemli avantajlarından bir tanesi de iyi yol tutuş ve konforu beraber sunmaları. En azından Türkiye'de de bu böyle. Peki bunu sağlamak için ne yapmak gerekiyor? Elbette çok iyi bir şasiye, çok iyi bir süspansiyon sistemine ihtiyaç var. Burada Mazda Almanlara çok yakın karakterde bir otomobil yapmış. Yani virajlarda asla sürücüsünü rahatsız etmeyen, iyi yol tutan, buna karşılık konforu da elden bırakmayan bir süspansiyon sistemine sahibiz. Özellikle uzun virajlarda bunun keyfini daha çok alabiliyorsunuz. Arka arkaya gelen virajlarda arka taraf biraz hareketlense de çok önemli bir problem yok. Zaten E S P sistemi sürekli hazır bekliyor. Keza direksiyon sistemi de benzer şekilde çalışıyor. Yani çok ağır değil, çok hafif değil ama tepkileri yeterince hızlı, çok aşırı hızlı değil ve tepkiler net. Yine dediğim gibi Avrupalı bazı otomobiller bundan ders almalı. Mazda üçün beni ürkütmeyen özelliklerinden biri de fren oldu. Dozlaması da durdurma gücü de gayet iyi. Mazda üçte elbette yakıt tüketimini düşürmeye yönelik ekipmanlar var.
Bahsettiğim şeyi biliyorsunuz. Start stop ki Mazda buna i-stop diyor. Ve ilginç olan nokta şu. Piyasadaki en iyi, daha doğrusu en hızlı ve sarsıntısız çalışan start stop sistemlerinden birisi. Bu sistemin hızından bahsetmek istiyorum. Sadece otuz beş milisaniyede motoru çalıştırabiliyor. Gerçekten sektör için çok önemli bir referans noktası. Gelelim yakıt tüketimine. İşte Mazda teknolojisi yani Skyactiv burada kendi ağırlığını biraz daha fazla hissettiriyor. İstanbul şartlarında tamamen karma kullanımda, yani sıkışık şehir içi trafiğinden otoyola kadar ortalama yakıt tüketimim yüz kilometrede yedi buçuk litre olarak gerçekleşti ki bence otomatik şanzımanlı kompakt sınıftaki bir otomobil için gayet iyi. Sonuç olarak Mazda üç şık tasarıma sahip, makul performanslı, iyi yol tutan, iyi konfor sunan ve gelişmiş teknik özelliklere sahip, özellikle de elektronik donanımlar açısından zengin bir otomobil arıyorsanız kesinlikle sizi tatmin edecek bir otomobil.